Ben Timbuktu'yum. Asırlardır maruz kaldığım geri bırakılmışlığıma rağmen dimdik duran Afrika'da, yorgun kıtanın dört bir yanında, Tanzanya'da, Gana'da, Somali'de omuz omuza bir şahlanışın, yeni bir uyanışın tam ortasındayım. Sahra çölünden gelen kervanlar benim üzerimden Akdeniz'e gelip giderken sıcak, sımsıcak kardeşlik mesajları taşıdılar asırlar boyu. Nijer Nehri'nin kenarında bana İslam'ı anlatan Endülüslü tüccarlar can yoldaşı oldular. Bağrımdan çıkartılan altınla değil, altın gibi mümin kardeşlerimle zenginleştim hep. Büyük Sahra'ya geçenler Sankora'da, Dijingareber'de namaz kılar, medreselerinde medeniyet nişanını, Kur'an'ın güçlü sedasını duyar. Sidi Yahya Camii'nde kılınan namaz, Osmanlı camilerinden izler taşır. Bir yanımda Cezayir, bir yanımda Nijer ve Senegal'le el ele verip tüm Afrika benimle selamlaşır. İslam'a susamış gönlüme bir kardeş, bir dost eli dokunsun diye el açmış müminler diyarıyım. Ben Timbuktu'yum. Afrika'nın ortasında İslam'ın gür sedasıyım.